Merhabalar dostlar. Bugün artık son ekranımızı, yani profil ekranımızı yapmaya çalışacağız. Burada iki işlem yapacağız. Birincisi, kullanıcıların bilgilerini getirmeye çalışacağız. Şurada kullanıcının bir profil fotoğrafı olacak. Bir tane de işte adı soyadı vesaire bir şey olabilir. Bir de şu aşağıda kullanıcının yüklediği ilanları görüntülemek istiyoruz. Burada Collection View arayüzünü kullanacağız. Ek olarak şurada modelleme yaparken şurada gördüğünüz gibi kullanıcı sisteme dahil pardon, kullanıcı bilgilerini alabiliyorsak başarılı bir şekilde başarılı, yani bir success bir dönecek mesajda başarılı işte, ya da alamıyorsak success 0, mesaj başarısız dönecek. Bunu da göstermek istedim çünkü birazdan modellemede bunu kullanacağız. Şimdi ilk olarak yapmak istediğim, şurada tasarımımızı bir yapmaya çalışalım. Şurada bir image view'umuz olacak. Şurada altında hemen bir label. Şu aşağıda da collection view arayüzünü kullanacağım. Geleceğim, şöyle hemen bir tane label alayım şöyle. Geldim, buraya bıraktım. Şöyle biraz büyütebilirim. Pardon, şöyle çekeyim. Şurada kullanıcımızın adı olsun. Tamam mı? Şuradan da gelip şöyle ortalayalım. Şuradan da biraz büyüteyim. Hatta biraz da medium olabilir. Done diyelim şöyle. Şuraya da gelip ad soyad diyebiliriz. Çok güzel. Bir tane de image view koyalım. Bu böyle Instagram, Twitter, işte Facebook ve benzeri sosyal medyalardaki kullanıcıların işte biraz şeyine benziyor. Yani profil sayfasındaki ekrana gibi düşünebilirsiniz. Şöyle, tamam mı? Kullanıcımızın şöyle bir tane profil resmi. Şurada adı soyadı olsun. Şu aşağıda da Collection View ile yüklediği ilanları gösterebilelim. Geleceğim şuraya da şöyle bir tane Collection View atacağım. Şöyle self area'nın biraz dışında olsun istiyorum şöyle, çünkü size örnek gösterdiğim şeyde hatırlıyorsanız orada safe area'nın aşağısına şöyle indirmişim. Safe areas, bakın şurası. Tamam mı? Şöyle aşağı doğru çektiğiniz zaman şu aşağı koyduğumuz menüler görünmeyebilir. O yüzden şurası bizim için idealdir diye düşünüyorum. Hatta şöyle belki bir tık daha yukarı çekebilirim. Şimdi geldim. Çok güzel. Şunu şöyle biraz büyüteyim. Şurada istiyorum ki mesela ikişer tane, tamam mı, ilan olsun ya da üçer tane, neyse, kaç tane oluyorsa. Şöyle biraz daha büyütebilirim hatta. İstiyorum ki ilanlarımda isterseniz siz resim de koyabilirsiniz. Sadece ben şuraya bir resim, bir tane de başlık koymak istiyorum. Geleceğim, şöyle bir tane label atalım. Şöyle.
Güzel. Şunu şöyle ortalayalım. Hatta şöyle biraz daha büyüteyim. Şu lines'ı da sıfır yapacağım. Başlık işte uzunsa aşağı satıra insin vesaire gibisinden. Fontu da şöyle biraz küçülteyim. Bir tane de buraya gelip image view verelim. O da küçük bir image view olacak. Şöyle geleyim. Bunun da boyutunu mesela 80'e 80 falan verebiliriz. Dediğim gibi çok büyük bir şey yapmayacağım. Şurası ideal benim için. Güzel. Şu an hatta şunu şöyle biraz yukarı çekeyim. Arada biraz boşluk kalsın. Tamam, şu iyi gibi. Şimdi süper. Şöyle yan yana ikişer tane aşağı doğru inen ilanlar olacak. Öncelikle şuradan başla ya da şunun içinden başlayayım bir constraint'leri vermeye. Şöyle vereyim constraint'leri de. Şunu da şöyle aşağı doğru sürükleyeyim. Bunun da constraint'lerini verelim. Gördüğünüz gibi tamam burası. Şimdi gelelim şuradan devam edelim. Şöyle bunun constraint'lerini de ayarlıyorum. Verdim. Ad soyad şöyle biraz aşağı çekeyim. Bunu da şöyle vereyim. Çok güzel. Sadece collection view'um kaldı. Şöyle 0'a 0. Şu şekil bunu da verdim. Çok güzel. Şunlara da bakayım, bir sıkıntı var mı? Image view bunda da yok. Bir sıkıntı yok. Tamam, çok güzel. Collection view arayüzümüzün de constraint'lerini tamamladık. Şimdi istiyorum ki bir tane cell dosyası oluşturayım. Hatta şu cell dosyasına geleyim. Identifier'ına. Şöyle cell verelim. Tamam mı? Bir de şurada dediğim gibi bir cell dosyası oluşturalım. New file diyeyim. Şuraya Cocoa Touch Class'a geleceğim. Şuraya Collection View Cell diyeceğim. Çok güzel. Buraya da işte mesela profil, ürün, cell falan filan bir şey diyebiliriz. Next diyorum. Create dedim. Geldim buraya. Çok güzel. Şöyle kaydedeyim. Şu kapatayım. İstediğim şu cell içerisindeki dosyaları, tamam mı? Gelip oluşturduğum profil ürün cell'de tanımlamak. Bunu daha önce yapmıştık zaten, biliyorsunuz. Şuradan önce sayfayı ikiye böleceğim. View kısmından profil ürünü seçeceğim. Şurayı biraz genişleteyim. Şöyle geldim. Tıkladım şöyle. Çok güzel. Ama tabii ondan önce şu cell dosyamızın nerede cell?
Class'ının profil ürünsel olduğunu söylememiz gerekiyor. Bunu unutmuştuk. Şimdi hemen hatırlamışken yapalım. Şöyle dursun. Sayfayı tekrar ikiye böldüm. Geldim, profil ürünsel dedim. Şuraya geldim şimdi. Hatta şöyle biraz daha yanaştırayım. İlk önce image view'umu tanımlayacağım. Geldim. Profil image view dedim. Şöyle aşağı geldim. Pardon, sürükleyemedim. Profil ad soyad label diyeceğim. Çok güzel. Şimdi ne yaptık? Geldik. Öncelikle arayüzümüzü bir tanımladık. Sonrasında da Collection View'ımızı cell dosyasını oluşturduk ve görsel arayüzdeki nesneleri oraya tanımladık. Çok güzel. Şimdi şuradaki arayüzdeki görselle ad soyadı ve Collection View'ı da gelip aslında profil View Controller'da tanımlamam gerekiyor. Kulakçıktan tuttum. Şuradan Assistant'a tıklayacağım. Daha önce çıkış yap işlemini yaptığımız fonksiyonu görüyorsunuz. Geleceğim buraya tekrardan şöyle. Tamam mı? Şöyle geleyim. Profil user image view diyelim şöyle. Şuraya geleyim. Profil user ad soyad. Tamamdır. Bir de collection view'umu tanımlayacağım. Şöyle geleyim. Bir türlü çekemedim collection view'umu oraya. Şöyle geldim. Buraya da collection view'umu vereceğim. Bu arada bir hata yaptığımı fark ettim. Şurada profil cell kısmında, profil ürün kısmında ad soyad image view falan filan dedim. Bunu iptal edip tekrar yapacağım. Şöyle gelip orada isimlendirmeyi yanlış yaptım yani. Şöyle iptal edelim mi? Şuradaki profil ürün kısmına geleyim. Şöyle tekrar şu arayı açayım. Burayı tekrar yapacağım. Kafam karıştı, kusura bakmayın. Şöyle geleyim tekrardan. Geldim buraya. Ekranı ikiye böldüm. Şöyle geldim profil ürünsele.
Şöyle geldim tekrar image view'ımı, pardon, şöyle geleyim. Image view'umu şuraya tekrar çektim. Dedim ki ürün işte image view. Tamam. Şuraya da geleyim. İşte burada ürün başlık falan diyelim. Ürün başlık label falan diyebiliriz. Çok güzel. Tamamdır. Hatamızı da giderdiğimize göre. Şimdi artık ne yapacağız? Şimdi artık şöyle geleyim. Neredeydi? Profile View Controller. Ne yapıyorduk? İşte klasik Collection View ile ilgili işlemlerimizi de yapalım şurada. Extension diyeceğim şöyle. Geleceğim buraya. İşte profile VC UI Collection View Delegate UI Collection View Data Source diyeceğim. Şu süs parantezlerimi açacağım. Şimdi zorunlu fonksiyonlarımı bana söyleyecek. Fix dedim. Birincisi cell for item at. Bir diğeri de neydi? Number of items in section. Number of items in section'da kaç tane veri gelecekse onu yazacaktık. Cell for item at'te de her bir verimizin içeriğini verecektik. Öncelikle unutmadan şöyle geleyim, collection view'imi şöyle sürükle bırak yapayım. Pardon. Sağ klikle geldim, bıraktım. Data source olarak işaretledim. Sağ klikle geldim. Delegate olarak işaretledim. Şurada gelip işte view did load'da tekrar işte self.delegate, self.data source vesaire yapmak istemediğim için. Şuraya geleceğim. Şimdi buraya geçici verileri yazmak istiyorum. İşte mesela return 10 falan diyebilirim. Şuraya da gelip, tamam mı? Diyelim ki let cell eşittir işte collection view nokta dequeue reusable cell. Bana cell'i soruyor. Cell diyeceğim buraya. Şuraya da index path'imi vereceğim. Şöyle return cell diyeyim. Tamam mı? Buraya da geleceğim. Cell nokta diyeceğim işte. Bir saniye, şuraya profil cell dememiş miydik? Şuraya bir bakayım.
Cell demişim. Tamam, bir sıkıntı yok. Profil ürün cell. As profil ürün cell. Şimdi geleceğim, cell nokta diyeceğim. Ürün başlık label nokta text eşittir. İşte ürün adı. Cell nokta ürün image view nokta image eşittir UI image named diyelim. Şimdilik oraya geçici bir resim koyalım. Orada halihazırda bir resmimiz var mıydı? Arama diye bir resim varmış. Şunu koyabilirim şimdi geçici olarak. Şimdi şöyle geleyim, bir bakayım. 10 tane resim. 10 tane ürün görmeyi bekliyorum. Bir de zaten geçici olarak oraya koyduğumuz, şunu kapatayım. Geçici olarak oraya koyduğumuz ne vardı? Profil resmiyle ürün, kullanıcı profil resmiyle ad soyad label'ı vardı. Onları da görmeyi bekliyorum. Şöyle geleceğim item kısmına. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde Collection View'um çalışıyor. Buraya aslında 3 tane de sığabilirim. Şöyle yan yana biraz daha sıkıştırırsak. Şurada kullanıcı profil resmini, ad soyad bilgisini göreceğim birazdan verileri çekmeye başlayınca. Şu aşağıda da dediğim gibi zaten ürünlerimiz yayınlanacak. Şimdi burada duralım. Bir sonraki derste aslında modelleme kısmına geçelim. Sonra view modelimizi yazalım ve en son artık işlemlerimizi bitirelim.